Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle iyi çok arkadaşlar. Arkadaşlar burada bu gördüğünüz arkadaşlar Driving Simulator'la beraberiz arkadaşlar. Karşınızdayız arkadaşlar. Ben fazla uzatmadan arkadaşlar hemen geçelim. Şu iki dakika. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar Ahmet Çakmak kanalına gidip arkadaşlar abone olursanız arkadaşlar. Orada P U B G videoları çekiyorum. Veya beğenildi ve veya izleniyor arkadaşlar, izleniliyor. Arkadaşlar böyle birinci olduğum maçlar oluyor arkadaşlar. Böyle güzel vuruşlar attığım maçlar oluyor. Oo, güzel havalı hareket. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar orada ben P U B G videoları çekiyorum arkadaşlar. Bu telefonda kazıyı da çekemiyorum. Yani gidip e, orada nasıl oynadığımı bakabilirsiniz arkadaşlar. Normalde nasıl oynuyorum falan diye bakabilirsiniz. Yani anladınız. Mesela hemen havalimanına gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi mobizen açınca kasıyor telefon. Gördüğünüz gibi. Orada videoyu durduruyorum orada ben. Havalı bir hareket yapabilir miyiz? Yani kesin yapamayacağız, tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi sekiz yüz yetmiş iki kilometre. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse Pagani şey Pagani diyorum. Arkadaşlar Pagani göstermişim, hatırlıyorsunuz değil mi o videoyu? Yani onu gidip onu da izlemelisiniz arkadaşlar. Zaten yine Pagani videosu gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar Bugatti almama son e, binde, bin kilometrede alıyorum arkadaşlar. Kaç kilometredeyim? sekiz yüz yetmiş iki kilometredeyim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani kaç diyelim? yüz elli kilometreden az arkadaşlar. yüz otuz iki kilometre değil mi? yüz otuz iki olması lazım arkadaşlar. yüz otuz iki kilometre kalmış olması lazım. Doğrudur inşallah. Hatta şu an yüz otuz bir kalmış olabilir arkadaşlar. Ah neyse. Arkadaşlar bu arada ben Ferrari aldım. Hani Ferrari'yi ben sekiz yüz kilometrede alıyordum. Göstereyim mi arkadaşlar, ister misiniz? Bakın Pagani'den yavaş arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Pagani'den yavaş yani. Şöyle girdik. Arkadaşlar rengini daha şey almadım arkadaşlar. Renk almadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı mesela sarı renk de alabilirim. İşte böyle bir araba. Bakın arkadaşlar değil mi? Pagani'den yavaş arkadaşlar. Tabi üç yüzü geçiyor yine gördüğünüz gibi. Ama Pagani'den yavaş. üç yüz altmış dört basıyor. üç yüz altmış dört basıyor arkadaşlar. Fazla basmıyor. Fazla basmıyor dedim de Pagani'den sonra en hızlı arabam işte. Bugatti alınca en hızlı arabam olacak. üç yüz altmış dört basıyor diye biliyorum ben bunu. <laughs> La araba modifiye mi geldi anlamadım ki. üç yüz altmış dört basmıyormuş. üç yüz altmış yedi basıyormuş arkadaşlar. Evet evet doğru. üç yüz altmış yedi basıyordu o. Hatta bakın şöyle üç yüz altmış yedi. Tamam arkadaşlar üç yüz altmış yedi arkadaşlar. Bu kilo bakın arkadaşlar vitesi de yedi. Tam uyumuş arkadaşlar yedi yedi. Böyle arkadaşlar dediğim gibi gördüğünüz gibi. Ferrari güzel bir araba. Herkesin bilinlik bir arabası yani. Pagani o kadar bilinlik bir araba değil ama Ferrari bilinlik bir araba.
Neyse düz düşüyordum ha. Neyse arkadaşlar. Çok az bir şey kalmış düz düşmeme. Bu bu şey arkadaşlar bölüm Ferrari ile oynayalım. Ben büyük ihtimalle bundan sonra arkadaşlar dokuz yüz kilometre alırım arkadaşlar. dokuz yüz kilometreden bir yüz kilometre daha kasınca zaten bu kadar ellerimizin de olur yani, alırız oynarız. Onun da videosunun gelmesi istiyorsanız arkadaşlar aldığım zaman video benim ve yorumlara yazın arkadaşlar, ben o zaman anlarım zaten gelmesini istediğinizi. Şuradan geçelim. Hemen gidelim şehre bakalım. Dön. Ya bu da hızlı arkadaşlar şimdi. Ben bir şey demiyor, demeyeyim yani. Haksızlık etmeyelim Ferrari diye. Zaten içi aynı arkadaşlar. Bütün arabaların içi aynı. Bir fark yok. Şöyle biraz düzeldim. Dışından yapalım arkadaşlar. Şuradan öyle. Şunu buradan da öyle. Bunu uçalım. Şimdi arkadaşlar arabanın rengini değiştirelim. Değil mi? Araba bu renkte kalmasın. Ben bu sadece şimdi bu mu? Bakın bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Ben bunun değil arkadaşlar. Bununla bunun arasında kaldım. Bakın. Sizce hangisi? Bu mu? Bu mu? Bunun rengi iyi arkadaşlar. Tekerlekleri iyi bakın. Bildiğimiz, bildiğimiz rengi iyi. Bunun da tekerlekleri iyi arkadaşlar. Bunu aldım ya. Bunu da istediğinizi biliyorum. Dur ya. Büyük ihtimal siz bunu istiyorsunuz arkadaşlar. Be bu beyazı istemiyorsunuz. Burada ben buna... O paraya bak arkadaşlar. sekiz yüz lira vardı. iki yüz elli iki yüz elli gitti. Araba üç yüz lira kaldı. sekiz yüz lira var, ne güzel. Neyse gidelim bari. Değmeden gittik. Tam böyle değeceğiz oraya değil mi? Of of. Şimdi arabanın bir de diğer rengi deneyeceğiz arkadaşlar gidip de. Oraya kadar gidelim de. Diğer rengi de dönelim. Tabii herkes görmek ister o yüzden. Renk zaten böyle arkadaşlar. Görüyoruz tekerlekleri böyle. Hemen gidelim. Bir de şunu uçalım ya. Güzel bir uçuş yapalım. Tam böyle ortasından. Hop. E, düz değil. Kötü de değil. İyi de değil. Fena değil. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Neyse fena değil demek. Fazla mı gittik arkadaşlar sizce? Bence biraz fazla gittik. Dön. Dön oradan. Kaç. Şuradan şöyle içeri girelim. Güzel girdik. Arkadaşlar bu arada video beğenirseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bunun da tekerlekleri iyi. Arkadaşlar dediğim gibi Ahmet Çakmak kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O arada videoları beğenmeyi unutmayın. Bayağı güzel P U B G videoları geliyor arkadaşlar. Challenge'lar yapıyorum arkadaşlar. Yani oradaki challenge fikirlerinizi yorumun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. O güzel challenge'lar olursa o challenge'ları yapacağım.
Yani yaparım ya, sıkıntı yok arkadaşlar. Gidelim gidelim bakalım. Uhu, nasıl bir uçuş. Güzel. sekiz yüz yetmiş dokuz ve onu arkadaşlar sekiz yüz seksen yapalım arkadaşlar. Hadi yaptık be. Bir arabaya yaklaşmış olabilir miyiz? Bakalım. Yukarı çıkarsa da yani yaklaşırsak. Ha, daha aşamamıştık. Çıkmadı. Bugatti daha çıkmadı. Tam üzerine doğru gittik ha. Bu araba tırmanmalarda iyi değil çünkü arkadaşlar. Önü çok uzun arkadaşlar. Dediğim gibi önü çok uzun. Bakın arkadaşlar önüne bakın. Görüyor musunuz? Çok uzun. Gözükmüyor bile arabanın önü yani. O derece. O yüzden buradan çıkamaz arkadaşlar o. Gördüğünüz gibi. Çıkamıyor. Ama hızı iyi yani. Burada da Ferrari'lerin hızları iyi olur. Şöyle dönüşler yapalım. Hatta şu uçalım arkadaşlar değil mi? Mavi yerden şuradan. Hızımızı iyice alalım. Sonra oradan uçalım. Taklatarak mı dümdüz mü sizce? Önce taklatarak yapalım. Pardon, önce dümdüz yapalım. Hadi. Ortada olması lazım. Önce dümdüz uçalım arkadaşlar. Şöyle taklatarak yaparız. Hazır mısınız arkadaşlar? Hadi. Oo, uçuyor arkadaşlar. Bir de ben zıplamaya da basayım. Tam böyle şuraya kadar gidebilir mi? Bu tırmanma şeyin yerine kadar. Hadi üzerine konabilir miyiz? <laughs> Üzerine değil de hadi bir düz düşme. Ah be, düz düşmedi. Şimdi de taklatarak yapalım arkadaşlar. Ama güzel uçtu ha. İnşallah Bugatti'de arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada bakın şaka maka söylemiyorum. Ben yedi günde bu kadar kilometre yaptım arkadaşlar. Pardon yedi günde diyorum. altı günde. Yani altı günde baksanız arkadaşlar sıfır kilometreden başladım. Ve tam altı günde sekiz yüz seksen iki kilometre oldum arkadaşlar. Bugatti'yi alacağım yakında. Büyük ihtimalle ben yarın alırım arkadaşlar Bugatti'yi. Çünkü çok hızlı kasıyorum arkadaşlar. Bu oyunu sevdiğim için internet olduğu zaman, olmadığı zaman her zaman bu oyuna girip kasıyorum arkadaşlar. Oo güzel bak, takla düz düştü. Her zaman kasıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar mesela sonuç videosunda gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. O da bayağı beğenildi. <laughs> Oy, içeri girdik. Gerçekten içeri girdik. Arkadaşlar o da bayağı beğenildi arkadaşlar. Gidip onu izle, izleyebilirsiniz. Gel siz izlemişsinizdir. Şurada dönelim şuradan. Şuradan bas. Basalım şuradan. En hızlı uçuşumuz Pagani ile sonuna kadar gitmiştim. Tam böyle sonuna kadar. Uçağın sonuncusuna kadar arkadaşlar. Uçağın sonuncusuna kadar gittik. Pagani'de arkadaşlar tam böyle buraya kadar değmiştik. Hatta bir daha deneyelim arkadaşlar. Gidelim gidelim.
Ben arkadaşlar Ferrari'yi aldım videosunu atmak istemiştim arkadaşlar. Ferrari aldım arkadaşlar, onu da göstereyim istemiştim. Ya sadece iki bölümde oluşmasın arkadaşlar. Bir Bugatti bir de Pagani aldım göstermeyeyim diye attım arkadaşlar. Üç tane ya belki bu seriyi seversiniz diye az az video atmadım bunlar arkadaşlar. Belli olmaz. Aranızda sevmeyenler de var, sevenler de vardır. Ben sevenler için attım. Bu bundan Ferrari şeyine aldığım için. Belki göstermek istiyorsunuzdur. Hangi arabaları aldım merak ediyorum diye. Yorumlara yazmıyorsunuz, yazmıyor da olabilirsiniz. O yüzden. Bak şöyle Bugatti bu, görüyor musunuz? bin kilometrede. Bu parayla bunu da çok almak istiyorum da. Nerede o Pagani'miz? Burada. Şunu şuraya alalım. Evet, şimdi otopark uçmaya gidecektik, tamam. Oraya kadar sekiz yüz seksen beş oluruz herhalde. Tam böyle şu uçmaya ne kadar sekiz yüz seksen beş olur muyuz? Olduk lan. Vallahi oluyoruz ha. Sıkıntı yok. Bu daha az arkadaşlar. Bakın üç yüz altmış yedi idi arkadaşlar. Görüyorsunuz ama. Bakın bu üç yüz altmış yediyi geçiyor zaten. Hop. Dönerek. Arkadaşlar şaka mı, nasıl çıktık? Böyle zıplama tuşuna basarak çıkıyor, çıkıyoruz yani. Tuşuna dönerek daha hızlı gelelim. Direkt yerimizden hızlanmayalım. Arabalar biraz kusura bakmayın. Hadi. Uçalım bakalım arkadaşlar. Ne kadar uçabileceğiz? Fazla hızlı uçamadık herhalde arkadaşlar ya, değil mi? Sizce? Yeni rekor. Yola kadar arkadaşlar. Yolun tam böyle bakın arkadaşlar, dediğin yer tam böyle buraya kadar arkadaşlar. Bu ilk yola kadar, yani buraya kadar bak. Arabanın olduğu yere kadar arkadaşlar. Arabanın olduğu yani yolun ilk olduğu yere kadar uça, uçtuk. Hadi buradan uçabilir miyiz? Tamam, uçamayız. <laughs> Oy, bu tarafa geldim. Dedim arkadaşlar böyle yere rekorumuza girdik yani. Bakın arkadaşlar ben buradan ne uçuyorum, bakın iyi bakın şimdi. Tam böyle buradan geleceğim. Arkadaşlar böyle ne tür videolar gelmesi istiyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazın. Ben orada anlarım zaten. Tamam. Şimdi geri gidelim, orada uçamaksa sonra videoyu bitiririm büyük ihtimal. Bakın arkadaşlar ilk geldiğimde arkadaşlar kaç kilometreydi? Şimdi kaç kilometre oldu? Hakikaten kaç kilometreydi? Şimdi gözükmüyor arkadaşlar, uçma yeri ya. Şimdi gözükecek bakın.
Düz düşseydik iyi olurdu. Araba maşallah kaza yapmış gibi. Kaç metre uçtum. sekiz yüz doksan kilometrede bırakayım mı sizce? Biraz kilometre kasarız da. Bak şuradan bir de uçalım tekrar. Oy! Düz düşer mi lan? Ya bir kere düz düşse şaşarım öyle durumlarda. Geri gidelim. Hiç zaman kaybetmeyelim. Geri geri gider ben kendim şey yaparım. Düzeltirim. Hop. Fazla gidiyor zannettim. sekiz yüz seksen sekiz oldu arkadaşlar. Durun arkadaşlar, bakın size bir şey göstereceğim. Araba fa- Aha düz düştü. Düz düştü. Arkadaşlar bakın şimdi sekiz yüz seksen sekiz ya. Bu elli dört, elli beş, elli altı diye gidiyor arkadaşlar. Onu da seksen sekiz yapacağım. Arkadaşlar görüyor musunuz? sekiz yüz seksen sekiz ve seksen sekiz. Kilometreye bakın arkadaşlar. sekiz yüz seksen sekiz ve seksen sekiz. Hadi onu bozalım artık. Totem yaptım arkadaşlar, totem. Hop. Hadi. Aa, vallahi tepeye geçtik ha. Hadi karşı tarafa gidebilir miyiz? Ah. Geri döndü araba gitmek yerine. Ben bu uçarsam nereye kadar gider? Yola kadar gider mi? Gider diyenler yoruma yazsın, gitmez diyenler yoruma yazsın. Gitti herhalde. Gitti. Daha ileri gitti arkadaşlar. Arkadaşlar yolda geçtik, biz nereye gidiyoruz? Arkadaşlar biz nereye gittik? Harita dışına düştük lan. Heh, haritanın içine geldik gene. <laughs> Oyundan bildiğimiz diskalifiye olduk arkadaşlar. Hadi. Çok güzel bir takla var mı şuradan? Ah be, buraya gelince normal takla atıyor arkadaşlar. Abi su atmadı. Şuradan ne takla atıyoruz be. Bu sefer atamadık. Ha, sekiz yüz doksan dokuz artık bir zahmet. Dur. Hadi. Lan uç iğrençti. Neyse. Şöyle o zaman sekiz yüz doksanımız hayırlı uğurlu olsun. Dedim bak şöyle yarın zaten büyük ihtimal alırım ben arabaları. Yani Bugatti almam lazım. İnşallah alırım. Neyse arkadaşlar. O zaman şuradan dön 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 dön. Videoyu ben size like atıp abone lan ben böyle uçmayı planlamıyordum. Yanlış bir uçuş oldu. İnşallah düz düşerim. Zaten düz düşerdim de.
Ah be, şunu uçacaktım. Neyse arkadaşlar. Lan konuşurken sekiz yüz doksan bir oldu ya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videoyu ben size aktif olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman ne diyelim, Ahmet Çakmak kanalını tekrar arkadaşlar hatırlatalım. Abone olup oradaki parça videolarını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalda güzel videolar yayınlıyor arkadaşlar. Bir de meydan sonuç kadar gidip, gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bayağı izlenirdi ve düz mü? Evet vallahi düz. Sizin videoyu bitirmenin şeyini arkadaşlar. Güzel şeyler çıktı. Uçağın şeyine düştük. Güzelim. Oy güzeldi. Neyse arkadaşlar, o zaman havada bitirebilir miyiz videoyu? Videoyu beğenseniz like abone olmayı, hadi düz. Oo güzel arkadaşlar, gene güzel bitirdik. seksen, sekiz yüz doksan bir, sekiz yüz doksan iki yapalım da. Tamam. Videoyu ben size like abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman ve görüşürüz. Daha sonra videosu unutmayın ha. Onu izleyin. Hadi görüşürüz.